Siz hiç evinizin balkonundan kuzey ışıklarını seyrettiniz mi?
Evet, hemen üzerimizdeler.
Evet, bizler Norveç'e bağlı Lofoten ada takımlarında sadece 150 kişinin yaşadığı muhteşem bir balıkçı köyünde Henningsvaer'de bu muhteşem doğa olayını balkonumuzdan izledik.
Evde de bizi bir sürpriz karşıladı. Evin balkonundan şu an kuzey ışıklarını izliyoruz. Gerçekten muhteşem bir manzara var.
Şu anda karşımda çok güzel manzaralar var.
Henningsvaer'de gece yürüyüşe çıktığımızda kuzey ışıkları üzerimizde dans ediyordu. Bir hafta süren Norveç gezimizde Lofoten'in efsane doğasını doya doya yaşadık ve kuzey ışıklarını neredeyse her gece seyrettik. Bölgeye dair Türkçe içeriklerin sayısı oldukça az. Sizlere tüm geziyi Tatil Kafa YouTube kanalımda detaylı bir şekilde anlattım.
Bodo'dan Moskenes'e yaklaşık 3,5 saatlik bir feribot yolculuğuyla geldik ve Moskenes'ten 2 saatlik bir yolculuk yaparak da Henningsvaer köyüne geldik.
Çok daha fazlası Tatil Kafa YouTube kanalımda.